<laughs> Koş koş koş. Ziyafete katıl koş. Sen doydun. Şimdi kardeşlerini oyuna çağırıyor. Hadi gelin. Kendisi yedi önden kaçtı. Ha, sen de aynı. Bu Tuman'ın kopyası. Bücüre bakın ya. Bücüre bakın ne yaptı şimdi. <laughs> Oradaki mama bitti. Buraya, <laughs> buraya geldi. Oradaki bitti sanki. Deli olan. Çok da atıyorlar mamaları ya. Giriyorlar mamaların içine. Haşır huşur, haşır huşur, haşır huşur. Darmadağın oluyor mamalar. Tuman da buradaki yerinde iyileşmeye devam ediyor. Antibiyotik tedavisi, gıda takviyesi. Umarım ki bir hafta sonraki kontrolünde daha iyi olacaktır.
Hı, tamam. Yemek saati bitti, oyun saati başladı. Delmişler zaten sandığın her tarafını. Oradan girip buradan çıkıyorlar. <laughs> Birdir bir oynuyorlar bak. <laughs> Şimdi uzun eşeğe döndü. Kuru mamayı seviyor. Bakar mısınız ya nasıl? <laughs> Kuru mama yiyor şu an cips niyetine, çıtır çıtır kıtır kıtır. Benim prenses kızım. Çevre keşfe gidiyorlar. Arkaya gidiyorlar. Kapşa gidiyor arkadan enselerinden. Kap yakalıyor böyle, gariplerin büzüşüyorlar. Ee, Kapşa arkadan bir daha gördüğünüz gibi o tellerin arasından geçirip getiriyor. Sadece kendi yavrusunu değil, bütün yavrulara yapıyor bunu. Arka tarafa kaçtıklarında gidiyor, kapıya getiriyor hemen. Efendim Rukişim. Anam kızımın bakışlara bak. Kızımın bakışlara bak. <laughs> Rukiye. Senden bahsediyorum kızım. Ufaklığa takmış vaziyette. Çok fenalar ya maşallah. <laughs> Mamanın içi. <laughs> Efendim bücürük. <laughs> Papişin yavrusu. Bu da Gökçe'nin yavrusu. Bak bak ya, direkt kabın içine girmiş, oradan yiyor deli. Fotoğrafını çeken mi kızımın? Bir tane fotoğrafını çeken kızımın. <laughs> İsim koymadık hiçbirine. Artık umarım ki sahiplenildikleri, gittikleri yerlerde, ömürlük evlerinde, yuvalarında kendilerine isimler koyulur.
Direkt aslında bizim de eskiden olduğu gibi yaptıklarına, işte duruşlarına, bakışlarına, huylarına, suylarına, görüntülerine göre isim vermemiz gerekiyor. Kızım, sen direkt mamanın içindesin. Biraz sonra gelecekler senin elini kolunu her yerini ondan sonra yalayacaklar bak. Yaklaşık iki üç saat uyuyacaklar şimdi. Hepsi sandığın içine girecek, orada uyuyacaklar. Bir daha böyle öğleden sonraya doğru bir daha çıkacaklar dışarıya. Ondan sonra oyun saati. Genel itibariyle gün içerisinde de hani gidiyorlar o kuru mamaları yemeye çalışıyorlar ama özellikle sabah işte bir defa yiyorlar. Ondan sonra hadi doyduk. Anam kim gelmiş? Kim gelmiş benim yanıma? Kim gelmiş? Anam benim dumanım şimdi serbest olsaydı siler süpürürdü, hiçbir şey bırakmazdı burada. Bu da küçük duman. Duman en çok benzeyen. Kapşa. Anam benim papişim de gelmiş. Papiş ziyafeti kaçırdın ama hala var, koş. Güzel kızım benim. Ya, papiş free takılıyor. Hala o eski böyle yabaniliği üstünde gider gelir. Bu arada sobaları çıkardık. Sobayı çıkardık. Boruları boşalttım, temizledim. Kaldıracağım artık gelecek yıla kadar. Soba bir bakıma böyle keyifli olsa da keyifli olsa da ya temizliği de çok zor arkadaşlar ya. Bilen bilir zaten. Ya bu yüzden diğer tarafta soba kullanmıyorum. Ee, aşırı soğuk bir yer değil. Evin yalıtımı da oldukça iyi. Dolayısıyla sadece klima koyduk ama o soba keyfinden de mahrum kalmamak için e, daha önce bahsetmiştim, bir atölye yapacağım. O atölyeye güzel bir soba koymak istiyorum. Her neyse, bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. E, kaç sabahtır bugün çekeceğim, yarın çekeceğim. Öyle kaldı hep. Bugün hazır fırsat bulmuşken hemen paylaşayım istedim.
O ikisi de Gökçe'ye çok benziyor ama biri e, Gapşa'nın, biri Gökçe'nin yavrusu. <laughs> Mekana gidiyorlar. Ben de yavaştan yavaştan Dom'un ilacını hazırlayayım. Sabah akşam antibiyotiği var. Güçlü bir antibiyotik. Umarım ki toparlayacaktır ama bir kulak arkasında nekroz olmuş, e, doku kaybı yaşanan bir bölge var. Oranın altının en azından açık yara değil de kuru olarak kalmasını diliyoruz. Onun için uğraşıyoruz. Gelişmelerden sizleri zaten haberdar ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.